Hayatım. Nasılsın? Hı?
İyiyim. Sen?
Şişt, Barış, Barış. Yorulmuşsundur diye sana kahve yaptım.
Ne güzel insanı düşünen birinin olması. Sağ ol.
Ben seni alıkoymuyorum değil mi işten?
Hayır tabii ki de. Hem zaten mesaim de bitmek üzere. Çok güzel olmuş. Yalnız ben hep bundan içmek isterim. Bu arada benim burada işe girmem çok iyi olmadı mı? Gece gündüz demeden görüşebiliriz artık.
Delisin sen gerçekten ya.
Doğru. Öyle de diyenler var. Kimse yok merak etme.
Nasıl? Beğendin mi? Ben pek tarzım değil ama.
Nereden buldun bunu?
Doğru soru bu mu sence? Asıl soru bu bileklik kimin? Bu bileklik sana nereden geldi, kim gönderdi?
Aslı.
Arttırıyorum. Bunu benden neden sakladın? Cevap versene Mehmet.
Tamam, sakinleş.
Söyle. Biri mi var hayatında senin? Biri var. Nasıl anlamadım ben ya? Sen bana böyle bir şey nasıl yaparsın ya? Tabii. Beni oyalamak için gittin kuyumcuya, bana yüzük aldın, getirdin. Ben de kandım.
Sakinleşirsen anlatacağım.
Anlat, dinliyorum seni.
Söylesene Mehmet.
Annemin bilekliği.
Süper yalan gerçekten.
Maalesef gerçek.
Ne demek annemin ya? Ne demek bu? Yani annenin bilekliği sana niye kutuda geliyor? Niye sana geliyor? Ne yani? Sen aldın, tadilatta mıydı? Hediye mi aldın? Yani hediye alsan benden niye saklayasın? Çok saçma yani. Mehmet bana doğruyu söyle. Artık yalan söyleme lütfen.
Ben bunu anneme yıllar önce anneler gününde almıştım. Bu bileklik notla beraber geldi.
Nasıl ya? Nasıl yani? Ne demek bu yani? Bana, bize bunu annen mi yaptı? Hı? Bize her şeyi yapan annen miydi? Ben sana dedim. Ben sana kaç kere söyledim ya. Bu evden birileri yapmış olabilir dedim. Beni asla dinlemedin.
Aslı, bunun annemle hiçbir alakası yok. Birileri bizimle uğraşıyor.
Kim? En başından beri beni bu evde istemeyen kim?
Aslı, o başka, bu başka. Tamam, en başta annemle anlaşamadınız. Annemin sana karşı hataları oldu evet. Ama bu başka bir şey. Bunu sen de biliyorsun.
Ya hani sır saklamak yoktu? Hani birbirimizin arkasından iş çevirmeyecektik? Ne oldu? Ya sen daha geçen gün aileni karşına alıp hepsini toplayıp konuşmadın mı? Senin de şüphelerin varmış ki benden saklıyormuşsun demek.
Aslı, bir an olsun aklımdan geçmedi böyle bir şey.
Neden sakladın o zaman?
Kafan karışsın istemedim. Senin daha fazla tedirgin hissetmeni istemedim. Eğer beni dinlersen anlatacağım her şeyi.
Ben artık hiçbir şey dinlemek istemiyorum. Anladın mı? İstemiyorum ya, anlatma.
Aslı, lütfen izin ver anlatayım. Bak bugüne kadar yaşadığımız her şeyi ince ince tek tek düşündüm. Sen haklıydın. Hata yaptım, seni dinlemeliydim. Özür dilerim. Ama annem değil Aslı. Ondan hiç şüphe etmedim, etmem de. Bunu sen de en az benim kadar biliyorsun. Bu evde birileri bizimle uğraşıyor.
Hatice, en başından beri söylemiştim sana. Sana dedim ben. Yok Aslı, saçmalama Aslı. Olur mu öyle şey? Dedim sana. Dinlemedin beni.
Sevgilim, bana güven. Çok az kaldı. Her şey bitecek yakında.
Özür dilerim Mehmet. Çok bağırdım sana. Ama öyle bir an duyunca kafam gitti. Ben dünden beri deliriyorum. Beni aldattığın düşüncesiyle kafayı yiyorum, yapmamıştır diyorum. Kabus görüyorsun, uyanıyorsun. Başka derdi vardır diyorum. Tam inandırdım kendimi. Sonra bu bilekliği bulunca allak bullak oldum.
Aslı, bir gün seni aldatmayı bırak. Bunu düşünsen bile kafamı yerden kaldıramam.
Ne yapacağız şimdi?
Aklımda bir şey var. Ama beni dinleyeceksin Aslı. Aklımdakini yapana kadar kimseye tek bir kelime bile etmeyeceksin.
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Gel. Çok az kaldı. Bitecek hepsi.